Yok. Böyle olmaz. Yani insan bu kadar da merakta bırakılmaz ki canım. Aa yok. Yok. Dayanamayacağım ben. Ay ödümü patlattın Pınar ya.
Nereye gidiyorsun anne?
Konağa gidiyorum.
Bak karşılaşmamız tesadüf değilmiş. Ya gitme konağa. Bu sefer babam gerçekten sana çok kızacak.
İş işten geçti kızım. Baban duyduysa ki zaten duymuştur. Üf, kızacağı kadar kızmıştır bana zaten.
Yine ne yaptın?
Ay Pınar geçmiş karşıma kapının önünde ahiret sorgusuna tuttun da tuttun, soruyorsun da soruyorsun. Of bırak çok işim var gidiyorum ben.
Ya dur tamam bekle beni o zaman. Birlikte gidelim.
İyi tamam hadi yürü.
Ayfer, bizi çok mu özlüyorsun günde ilk kez uğradığına göre?
Suzan abla şimdi oturup sana kendimi anlatacak değilim herhalde. Halil'le Münevver Hanım neredeler? Vallahi adet edindiler. İkide bir ortadan kaybolup duruyorlar.
Münevver Hanım Mine'yi gezmeye götürdü. Birazdan gelirler.
Sorun yok yani.
Ne sorun olacak Ayfer?
Bilmiyorum ki ne bileyim
Sorun sorun diyorsun ya, belli ki bir sorun var. Anlat bakalım. Münevver Hanım'la ne konuştunuz?
Geçtim Münevver Hanım'ın karşısına. Size iki çift lafım var Münevver Hanım dedim.
Anne.
Ayfer, bak biz bizi biliyoruz. Meral'lere anlattığın gibi değil de gerçek neyse onu anlat bize, ha?
Of ya iyi tamam.
Hı.
İşte ne yapayım? Gittim Münevver Hanım'ın yanına. Halil'e kızmıştı ya. İşte dedim Münevver Hanım yapmayın etmeyin dedim. Adam ne yemek yiyor ne uyuyor. Su bile içmiyor. Vallahi dağ gibi eriyip gidiyor koca adam gözümün önünde. Vallahi ben de bilmiyorum ki Suzan abla.